Malazgirt neden oluştu? Belki Tuğrul Bey, Selçukluların kuruluşu, o işte İran sahasına inmeleri, batıya doğru e, gitmeleri. Bekir Hoca'nın bu medeniyet tasavvuru yaparken Karlı Hoca'nın benim çok hoşuma giden bir lafı var. Sık sık da kullanırım ben onu. Türk tarihini ama genel anlamda İslam medeniyetini tabii o söylüyor. Batıya doğru akan bir nehir gibi görüyor. Bu Türk tarihi için, siyasi tarihi için de söylenebilir. Yani Orta Asya'dan başlayan, Hunlarla Göktürkler döneminden itibaren aslında başlayan batıya bir göç var. Selçuklular burada o kadar Orta Asya'da değiller. Ben e, belki pek çoğumuz da öyledir. Böyle akademik hayatımın erken dönemlerinde lisede falan okurken ya da üniversite öğrenciliği yıllarında Selçukluları ilk e, duyanların hep böyle Orta Asya'yı hayal ederler. İşte Ötüken'de falan. Halbuki Selçuklular bu kıyaslamaya göre bize çok daha yakın bir coğrafyadalar. Hazar'ın hemen kuzeyinde, kuzey burnunda yaşıyorlar ve Hazar e, hinterlandında yaşayan bir devlet. Yani senin Samanilerin sahasında değil ama aşağı inince ister istemez onun mirasçısı olacaklar.
Evet, yani onu söyleyecektim. Aslında o işte Orta Asya ile e, İran bağlantısını, Horasan bağlantısını önce bir Samaniler sağlamış. Ve aslında bakıldığında hani Selçuklu'yu Selçuklu yapan da biraz Samani mirası.
İşte buradan başlayalım.
Evet.
Yani buradan devam edelim.
Hı hı. Ee, şimdi hani hemen e, isterseniz önce bir Selçuklu'yu kuralım. Hani Cendi falan bahsetmeyelim de e, Selçuklular hani bin kırkla beraber işte Gaznelilerin hakim olduğu Horasan sahasını ele geçiriyorlar ki e, zaten demiş olduğumuz gibi hani Selçuklu'yu Selçuklu yapan Horasan e, coğrafyası. Çünkü bu coğrafyaya baktığımızda hani e, gerek kültürel anlamda, gerek ticari anlamda, gerek idari miras olarak baktığımızda hani Samaniler burada yapılabilecek her şeyi yapmışlar. Ve Selçuklular bin kırkta devleti kurduktan sonra bakıyorsunuz bin elli beşte Bağdat'talar, bin yetmiş birde Anadolu kapılarını açmışlar. İşte bütün bunun aslında sağlanmasında o Horasan'daki mirası çok çok iyi kullanmaları var. Ee, bunu gayet güzel bir şekilde hani e, tertip etmişler, ileriye götürmeye çalışmışlar. Ama bir de tabii ki burada e, hep genel geçer bir şey söylenir ya, Selçukluların Türkmen politikası. Hani devlet olduktan sonra biraz farklılaşmanın bilincine varıyorlar. Hani belki biraz Osmanlı'da da benzer şeyler yaşanıyor bir yerden sonra. Ee,
Rolünüz değişiyor.
Ne değişiyor?
roller değişiyor.
Rol değişiyor. Roller değişiyor.
Hani artık yerleşik bir devlet, hani yerleşik bir ahaliye e, sahip olan, onlardan vergi alacak, işte bir e, coğrafyaya sahip bir devletten artık bahsediyoruz.
Yani şöyle diyebiliriz aslında değil mi? Yani nispeten konar göçer. Gerçi bu da tartışmalı ama sonuçta Cent, yani Hazar coğrafyası ve Oğuz yapıları gibi köklü bir geleneği olan devletin subaşısı, bir tür belediye başkanı gibi düşünebiliriz.
Evet.
Ben bunu şeye benzetiyorum. Mezun olup öğretmen oluyorsunuz. Ee, öğrenci e, olduğunuzu unutuyorsunuz. Silmek zorundasınız. <laughs> Artık öğretmen gibi davranmanız gerekiyor. Selçuklular da artık bir devleti idare eden
İşte çünkü
Ama şu, şu oluyor tabii yani.
e, idareciler gibi sorumluluk alarak, evet,
devlet dediğimiz evet hani bir yerleşik ahaliye, bir topluma sahip olması lazım ki hani ünlü İbni Haldun'un tabii ki, tabii ki.
hani kuralsız davranamazlar artık. Hani göçebelerde biraz e, biliyorsunuz kendine başına
İşte o
Ama bir şöyle zorunlu bir rol var.
buyruk bir şey vardır, yaşam tarzı.
tabii ki.
Ee, kadim, yani dünya tarihinin en kadim medeniyetlerinden ta Büyük İskender ya da öncesine kadar giden bir Pers ve Sasani coğrafyasının yeni varisleri Türkler.
Tabii ki İran coğrafyası bunlara sahip. Evet.
Özelde de Selçuklular.
Hı hı.
Dolayısıyla bu imparatorluk ve devlet dinamiklerine göre hareket ediyorlar. Kendilerine has bir literatür oluşmaya başlıyor, edebi literatür oluşmaya başlıyor. E, yönetim sistemi değişiyor. Mesela e, biz e, işte Selçuk Bey ya da babası subaşı mıydı değil miydi diye tartışırken e, daha Tuğrul zamanında, yani devlet kurulur kurulmaz vezirlik müessesesinin kurulduğunu ve e, ciddi bir şekilde işletilmeye başlandığını görüyoruz.
Daha Nisabur'da bu işleri yapıyorlar.
Yani biz sadece Selçuklu vezir deyince çoğu insanın aklına e, Nizamülmülk gelir ama
İşte Nizamülmülk gelir veya Amidülmülk gelir.
Evet.
bunun öncesinde Amidülmülk var. Amidülmülk'ün öncesinde üç tane daha e,
Ondan evvel dört tane, dört tane vezir var.
Tuğrul Bey yığılma veziri var yani çok sayıda.
vezir var. E, dolayısıyla sistem aslında birden e, devlet yönetim mantalitesi e, oturuyor.
O zaman iki sene geriye saralım hocam. Mesela bin otuz sekizde Nisabur'un ele geçirilmesine gelelim. Hani Tuğrul Bey buraya girdikten sonra zaten hani biz bin kırkı Dandenekan olarak işte bağımsızlık olarak alıyoruz da ama Selçukluların gerçek manada hani ben devletim demeye başladığı yer Nisabur'un ele geçirilmesi olmuş. Hani buraya geldiğinde e, Sultan Mesud'un tahtına oturuyor, Mezalim Mahkemesi kuruyor. Kendine Ebu'l Kasım adlı bir kişiyi vezir tayin ediyor ki artık bu devlet olmanın gerekliliklerini yerine getirdiğini bize gösteriyor. İlginçtir, Abbasi halifesinin elçisi de orada. Hani buradaki şartlardan bir tanesi de Abbasilerle bir şekilde o bağlantıyı kurmaktır ya. Onlardan taklit alacaksın. Hani bunları artık yavaş yavaş, o bilinci yavaş yavaş e, Nisabur'da almaya başladıklarını görüyoruz ama tabii ki bin kırk kesin bir tarih olmuş.
Nisabur mu Nişabur mu?
Ben Nisabur diyorum Arapça ama Fars e, geleneğinden gelenler genelde Nişapur diyorlar.
Bizde hep Nişabur diye kalmış.
Ben Nisa hani Arapça olarak
Şehir,
Eyvallah.
kullanıyorum.
şehir Arap şehri mi? <laughs>
Hocam e, Arapça dil olduktan sonra ben onu kullanıyorum.
Yok ben de şu, şu yok maksadım şey değil. Yani kesinlikle e, yanlış anlaşılmadı olma.
Yok yok.
Aydın Hoca'yı mahcup etmek değil.
E, yok yok.
Yok yok.
Birkaç farklı yazılışını gördüğüm için
Oo, çok sayıda versiyonu
Hocam
kafamda
var.
e,
<laughs>
e, şey oldu yani.
şimdi Arapça Farsça farkı çok şey olur. Ben Arapça kullandığım için genelde Arap isimlerini o şekilde gidiyorum. Mesela Çağniyan, Sağniyan.
Evet.
Ben Sağniyan'ı kullanırım. Diğerleri Çağniyan'ı kullanır.
Evet.
Huttal, Hüttel, çeşitli şeyleri var, versiyonları.
Farsçadır. Tabii tabii.
Evet, sonra e, böyle bir geleneğin üzerine oturuyorlar.
Yani o gerekliliği şeyde hissetmeye başlıyorlar.
Yani güçlü bir devlet geleneğini iyi ama sancısız idare ediyorlar. O, bu da biraz Tuğrul Bey'in kişiliğinden kaynaklanmıyor mu? Yani Tuğrul Bey ilginç bir adam.
Şimdi diyorum ya,
Yani böyle Selçuklular için, Türk tarihi için en büyük kesinlikle hocam.
Yönetmek için yaratılmış. <laughs>
Yani E, doğru kelime kesinlikle bu. Özel birisi yani onu diyeceğim.
Evet.
Tuğrul Bey muhteşem bir hükümdar.
İkisi de özel.
Türk tarihinde Türk tarihinde bir benzeri yok.
Çağrı da, Çağrı da özel. <laughs>
Çağrı Bey bazen dengeyi tam tutturamayabiliyor ama Tuğrul Bey yani sorunsuz götürüyor.
İşte
Yani evet. Zaten hani Çağrı Bey'in Tuğrul Bey'e o idareyi bırakması da bununla alakalı olan bir şey. Hani ondaki zaten o meziyetleri görmüş. Ama dediğim gibi eski geleneği çok iyi devam ettirmişler. Aldıkları mirası güzel kullanıyorlar. Sonuçta bu da var. Hani bunu es geçemeyiz. Ki e, bin kırktan sonra zaten devlet oluşmaya başladığı andan itibaren e, Selçuklular dediğimiz gibi o gerekliliklerin farkına varmışlar. Hani artık Türkmenlerle olmayacağını anlıyorlar. E, neden? Çünkü e, Türkmenlerin bir defa yerleştirilmesi sorunu var. Yerleşik ahaliyle olan o ezelden beridir gelen zaten yerleşik göçebe farklılıkları söz konusu. Otomatikman bir e, batıya doğru Türkmenlerin yönlendirilmesi olayı var ki bu sadece devlet eliyle değil zaten e, evvelinde Selçuklularla işte arasında bir durum var Selçuklu ailesi arasındaki Yabgulu Selçuklu rekabeti.
Biraz kışkırtıcı bir soru sorayım burada her ikinize de. Biz bu Türkmen meselesini abartıyor muyuz biraz? Yoksa gerçekten e, tarihin seyrini Türkmenler mi değiştiriyor? Yoksa Selçuklular e,
Şöyle cevap verelim. Nizam-ı Mülk'ten gidelim. Nizam-ı Mülk şöyle diyor. Hani Türkmenler diyor her ne kadar diyor devlete sıkıntı çıkarsalar da diyor. Onlar diyor hanedan akrabalarıdır. Bir şekilde hoşnut edilmeleri gerekir. Ki Selçuklu bu dejavuyu yaşıyor. Mesela Gaznelilere karşı çok iyi Türkmenleri kullanmış. Ama bin yüz elli üçe gelindiğinde de aynı Türkmenler yani Oğuzlar bu kez Selçuklulara karşı gereğini yapmışlar, yıkmışlar.
Selçuklu yıkacak. Yıkıyorlar yani, ötesi yok. Yıkıyorlar devleti.
ben şöyle söyleyeyim. Türkmenlerle de Türkmensiz de olmaz diyorum ben. <laughs> Yani şimdi bunların aslında Anadolu'nun fethinde çok büyük bir pay sahibi olduklarını ifade edelim. Kesin bir yargı, kesin bir dille. Ee, Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda e, büyük bir emeğe sahip olduklarını, payları olduğunu söyleyelim.
Yani şöyle düşünelim.
Ee, diğer devletler içinde.
Mesela Yabgulular var. Belki anmamız gereken ilk Türkmen versiyonlarından birisi Yabgulular. Arslan Yabgu'nun yanında Yağmur Bey, Nasoğlu Bey, işte Göktaş Bey, Boğa Bey ve Kızıl Bey var. Ve bunlar aslında nasıl tarif etmek gerekir izleyicilerimize, kafalarında daha net kalsın diye. Yani film izliyorlar, işte Osman Gazi ya da Ertuğrul Gazi var ve yanında Alpleri var ya.
Hı hı.
Böyle karakterler, yani sıradan askerler değil onlar. Kendi emirlerinde ciddi sayıda asker bulunan beyler, bir tür emirler ve buna belki primus inter pares mantığıyla baktığımızda başındaki başbuğ e, Arslan Yabgu. Bu gelenek Tuğrul Bey de, zamanında da siz daha iyi biliyorsunuz devam edecek ama Tuğrul Bey E, artık devlet oldu.
Estağfurullah.
Hani demin konuştuk ya, İran'a gitti, kadim bir medeniyetin e, temsilcisi oldu imparatorluğun ve Türkmenlerle uğraşmak istemiyor. Ne yapıyor bunu? E, ama ne Türkmenlerle ne Türkmensiz diyorsunuz ya, tam böyle.
Tabii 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 tabii.
Onu göz ardı da etmemesi gerekiyor. Çünkü fütühat da muazzam bir etki. Adamların hepsi serden geçti. Bu kez kardeşine, yani İbrahim Yınal'a veriyor Türkmenleri.
Yani
E, ve onun komutasında Batı seferlerine gitmelerini istiyor.
Biz aslında pek çok kritik olayda, yani kazanılması gereken mücadelelerde Türkmenleri görüyoruz. Yani Haçlarla mücadelede görüyoruz. Ya vatanın savunulmasında. Miryakefalon'da Türkmen gerçeğine şahit oluyoruz.
Şu
ya Türkmenlerin
Yani
açıdan o
yalnız sıkıntıları çok fazla.
aslında
Zaten hani devlet biraz da bunu görerek hani onları ötelemek ihtiyacı duyuyor. Hani otorite tanımıyorlar,
otorite tanımıyorlar. Temel problem bu.
ama bir de şu var,
askeri anlamda
Kendimden biliyorum hocam.
yani buradaki keskin kılıç bence onların devlet kurabilme eğilimi.
sıkıntılılar.
Her an devletin başına geçebilme, yani herhangi bir siyasi değişime yol açabiliyorlar.
Hocam yalnız Ravendi ne diyor şu Oğuzlara? Oğuzlar bin yüz elli üçte geldiğinde eğer diyor bu uğursuzlar diyor devlet kursalardı diyor her şey ellerinde önlerinde açıktı diyor.
Orada mesela söylediğime tanık oluyorsun. <laughs> Aa, rol değişiyor ama. Yani bak onu demin şeyin başında söyledim. Yani öğretmen öğrenci gibi sıraya öğrenci sırasına oturursanız e, öğrenci gibi davranıyorsunuz. Tahtaya geçersiniz, elinizde cetvel var, haritayı <laughs> gösterip dersi anlatıyorsanız öğretmen rolüne e, bürünüyorsunuz. Tuğrul Bey de e, ve diğer hükümdarlar da bu rollerini, yani burada adeta sultan olduğu için sultan rolünü oynadı. Onu rolünün hakkını vermeye çalıştı. Diğerlerinde öyle bir saltanat rejimi yok. Yani onlar da başlarındaki bey ne diyorsa onu yaptılar. Yani Türkmenler başlarındaki başbuğlara, beylere tabidirler. Onlar neyi emreder, kime işaret ederse onların hizmetinde yol alırlar. Gelenekçidirler.
Yani güçlü bir boy hiyerarşisi var diyelim.
Onlar da bir devlet geleneği değil de daha kendi yerel şartlarına uygun geleneklere sahipler.
O hiyerarşi evet.
Ama şu örneğimi biraz daha somut, müşahhas hale getireyim. Bu Türkmenler değil mi? Ee, işte ikinci Beylikler döneminde e, aynı Türkmenler değil mi? Karamanoğulları beyliği kurduktan sonra bir değişime uğramadı mı? Candaroğulları beyliği, Çobanoğulları, Osmanoğulları hepsi değil mi?
Hep Osmanlılar hocam. En, en basit.
Rollerini değiştirdiler. Ben e, burada iki rolü de kötülemiyorum veya iki rolden birini kötülemiyorum. Yanlış anlamasın izleyenler. Yani aslında bulunduğumuz ortam, şartlar bizi neye zorluyorsa o şartlara, o hava koşullarına e, göre hareket ediyoruz. Ne zaman ki bir devlet e, olma e, şeyi gördüler değil mi? Mesela Aydınoğulları, Aydın Beyleri. E, hemen bakıyoruz işte fırsatını bulmuşlar. E, oturup e, ilim adamlarından ilim öğrenmeye çalışıyorlar. Bak fırsatını bulmuş ve hemen Aydınoğlu Mehmet Bey'in e, oğlu da e, bir ilim adamı olarak karşımıza çıkıyor İsa Bey.
Tabii il, ilim ilim başka bir e,
Bu kadar kısa zamanda nasıl bu mesafe alınabilir?
bu aynısını ben geçenlerde açık görüşe yazmıştım.
İşte fırsat meselesi bu tamamen.
Germiyanoğlu'nda da var.
Evet.
E, devleti bırakıyor neredeyse.
Saruhanoğulları'nın Mevlevilikleri.
Şöyle düşünelim hocam. E, Dandanakan'ı kazanamasalardı. Büyük Selçuklular. E, Gaznelilere yenilselerdi. Kesin olarak.
Selçuklu diye bir devlet olmazdı.
Peki Selçuklular nasıl bir ulus, nasıl bir millet, nasıl bir grup, Türklerden, Türkmenlerden nasıl bir e, millet olarak kalacaklardı?
Aynı Türk oymaklarından birisi olup e, fırsat buldukça yağma yapan ama zorda kaldıkça da başlarındaki Gazneli hükümdarına bağlılık arz eden bir yapıyı
Değil mi? Sağda solda dolaşacaklar yağmaya. Heh, evet, devam edeceğiz. İşte bu kadar basit. Çünkü rol onu icap
Acaba onu mu
sürdüreceklerdi.
ettirecekti.
yapacaklardı yoksa hani zaten yo yo Dandenakan'dan sonra şey var ya hocam, diyorlar ya Cibal'e mi gidelim, oraya mı gidelim, buraya mı gidelim?
Zaten öncesinde bunu yapıyorlar hocam. Yani
Hani bunu kendi aralarında bir tartışıyorlar.
Belki Anadolu'ya gelebilirlerdi.
hocam aynı şey, devlet
Belki Anadolu'ya gelirlerdi.
Hah yani
kuruncaya kadar yaşantı bu.
işte hayır e, hani çünkü Selçuklular bir şey deneme niyetine girmişler.
Devlet kuruncaya kadar yaşantı bu. Ya da bir vatan edince.
O özellikle bin otuz beşten sonra hani e, Çağrı Bey zaten diyor ya hani biz bunlara bulaşmayacaktık. Ama madem bulaştık diyor işi sonuna kadar götüreceğiz. Hani bu işi yapacağız diyor zaten.
Su testisi su yolunda kırılır diyor bir
Gibi.
Ama bakın Gaz, e, Gaznelilerden ne kadar çok şey öğreniyorlar.
anlamda.
Öğrenmeye açıklar. Yani zaten biz hep olumlu konuşuyoruz da izleyicimiz anlasın, daha iyi idrak edebilsin diye belki cümleleri kullanıyoruz. Selçuklular kendileri bir takım bilgi birikim getirdiler tabii ki. Ama Selçukluların bundan önce bir devlet tecrübesi var mıydı? Yani büyük bir devleti idare etmişler miydi?
Yani şimdi siyasetnameyi okuduğunuzda orada ideal hükümdar tiplemesinin Sultan Mahmut olduğunu görürsünüz zaten.
Hayır. Burada Gaznelilerden çok şey alıyorlar. Ha evet, evet, tabii tabii tabii.
Zaten orada dört tane
Yani ideal hükümdar Sultan
Tabii tabii
şahsiyet vardır.
Mahmut'tur Nizamülmülk.
Nizamülmülk elbette onu takdim ediyor. Doğru. Ya da İran'ın eski hükümdarları.
Yani ya kadim ya da Müslümansa da
Anuşirvan başta olmak üzere.
Orada dört tane
Sultan Mahmut.
Evet.
adam vardır. İşte bir tanesi Anuşirvan'dır, Hüsrev Perviz'dir, İsmail İbni Ahmet'tir.
Hı hı. Kabus bin Veşmir'dir.
Evet, kabusu çok değil de hocam dört kişi işte.
Kabus'u daha az veriyor. Ama Gazneli Mahmut.
Ee, Mahmut'la İsmail İbni Ahmet. Hani bunları sunar. İki Türk, iki İranlı.
Evet. Evet.
Hani bu şekilde sunmuştur ama yani çok iyi intibak sağlayabiliyorlar. Çok yani çabucak yeni duruma intibak sağlayabilmişler. Önemli olan da bu oluyor. Ama evveliyatına tabii ki yani Türkmenlerin e, neden batıya sürdüler? Hani doğusu var, ne bileyim orada Karahanlara karşı sürebilirler veya aşağı indirebilirler. Ama diğer tarafta işte Bizans sınırında evvelinde yapılmış olan o bin on beş bin yirmi bir akını var. Hani o toprakları görmüşler. Hani bir şekilde de Türkmenleri işte akıncılar gibi düşünelim. Osmanlılar'da e, özellikle o e, Mala, işte Malazgirt diyoruz pardon. Ee, Ankara Savaşı felaketinden sonra bilhassa e, buradaki Türkmenleri işte Balkanlara yerleştirip oradaki mücadelelerde istifade ediyorlar. E, Selçuklular tabii burada bir felakete düşmeden Türkmenleri yavaş yavaş ötelemeye başlıyorlar ki hani çok da faydalı olmuş.